Kimin hakkı var? Beni Sağ olun, hoş geldiniz.
Usta merhaba, kolay gelsin. Usta benim bir biblom var.
Ne o be, maymun mu?
Fil.
Ah filmiş bak, hortumu var. E ne olacak, bu kırıldı mı?
Ben bunun aynısından istiyorum.
Bunun.
Günü önemli değil, parası da önemli değil. Evet bunun.
Allah Allah, çok mu önemli bir şey bu be?
Çok önemli benim için.
Yaparız be, bunda ne var be? Bu dükkan 30 senedir ayakta bak, ne gardıroplar, ne mobilyalar, ne yatak odaları yaptı bu dükkan. Bunu yaparız be, bunda bir şey yok ki.
Tamam ustam.
Ben yaparım yani bunu.
Ne zaman geleyim?
Yarın akşam gene bu saatlerde gel.
Tamam.
Gel yarın akşam bu saatlerde al.
Tamam ustam.
Baksana bir kere neler yapıyorlar ya.
Usta kolay gelsin.
Sağ ol aga, hoş geldin.
Dün bu saatlerde gel demiştin bana. Bir fil bırakmıştım sana.
Aa tamam. Oğlum getir agayın fillerini.
Buyur usta.
Yaptık senin filleri be. Ah bu seninki. Bak. Aha.
Usta bu ne ya?
Fil işte aynısı bak. De. Aynısı bak.
Usta acelem var. Şaka mı yapıyorum be?
Yok öyle şaka yapacağım. Aynısı işte. Al fil. Bak burnu murnu. Aynısı de. Biraz da büyük yapmışık ama olsun, büyük iyidir. Filin büyüğü iyidir.
Aga ben bunun aynısından istedim ama.
Şimdi arkadaşım şimdi yani bu oyma sanatı hani bunu bir senede yapmıştır belki. Agamoğlu kim yaptıysa. Bu bir günde bu kadar olur. Bu kadar olur yani.
<laughs> Usta şimdi şaka mı yapıyorsun?
Bence güzel.
Şaka yapıyorsan acelem var.
Niye şaka yapacağım be? Ağam mısın paşam mısın? Niye şaka yapacağım? Getirdim bunu aynısını dedim. Bak az daha büyüğünü yapmışık bak. Azıcık büyük hem daha iyi. Hortumu da hem bence daha güzel yani.
Ya usta şaka yapıyorsan lütfen yapma bak.
Yok ya yapmıyorum arkadaşım şimdi.
Ben sana bunun aynısından istedim ama. Sen bunu yaptın bana.
Ya sen gavur musun kardeşim? Aynısı işte bak. Ne var? Aynısı işte bak. Bence aynısı.
Ya sizin ustalığınıza lanet olsun ya.
Ne oldu be?
Biz sizden neyi istedik, sen neyi yaptın ya?
E bunun parasını kim ödeyecek şimdi?
Para mara yok, al sen kullan onu. Allah Allah.
Aa! Kaldı bu elimize. Oğlum al şunu soba yakarız. Belki isteyen de olur.